Evet dostlar merhaba. Bugün yine bir arımızı kontrol edeceğiz. Bu da bizim yaşlı analardan bir tanesiydi. Anayı değiştirdik. Yaşlı Karniyol Anadolu kırma ne olduğunu bilmediğimiz arının yerine aldığımız Buckfast'lerden verdik. Bakalım durumu ne? Yani şu an arı 1, 2, 3, 4, 5, 6 çıtada gözüküyor. Bakın şu çıtayı normalde kendi çıtasıydı. Yalasın diye vermiştik. Yalamış. Hiçbir şey bırakmamış. Bunu artık bunun içinde tutmanın da bir anlamı yok. Alacağız. Arı yavru uçuruyor. Güzel de polen getiriyor. Şöyle hemen beslemesini yapacağız. Varroa mücadelesini yapacağız. Yavrusunu görmeye çalışacağız. Buckfast'lerin yavru bakımından maşallah var. Güzel yavru atıyorlar. Ama iyi de beslemek gerekiyor. Balı da çok çabuk tüketiyorlar. Şurada ve burada güzel bir bal stoğu var diyebiliriz. Hemen yavruyu görüp bırakacağım çünkü yağma girişimleri var. Kovanı açtığım zaman koku da yayıldığında diğer kovanlardan baskınlar gerçekleşebiliyor. Bakalım. Evet bakın şu alanda güzel alt tarafta yavrusu var. Üstünde de çok güzel kemer balı yapmış maşallah. İşte benim aradığım ekran bu. Güzel. Yavru üzerlerinde de herhangi bir delik ya da arıların üzerinde işte kanatsız arılar vesaire de yok. Evet arı biraz dellendi. Bir çıtaya daha bakalım ve kapatalım. Bal oranı güzel. Yavruyu gördük. Muhtemelen bakın bu da yavrulu bir çıta. Evet yavruyu sökmüş. Yerine de yeni günlükler atmış. Bunun anası boyasız. Bunu müsait bir zamanda boyayacağız. Anayı göremedim tabi ama çok güzel. Bütün her yer günlük dolu. Yavruyu söküyor, günlüğünü atıyor. Varroa baskısı az. Güzel, fena değil. Muhtemelen şu çıtada da yavru var. Rahatsız etmeyeceğim, bakmayacağım. İki çıtada yavrusu olsa da yeter. Arının nüfusu fena değil. Çok da rahatsızlık vermek istemiyorum ona. Beslemesini yapıp, varroa mücadelesini yapıp bu kovanı kapatacağız. Varroa mücadelesinde red kullanmaya devam ediyorum. Şöyle alıyorum. Arıların üzerine damlayacak şekilde bırakıyorum.
Şöyle bakın. Tek yaptığım şey arıların üzerine damlatmak. Çıta aralarına, arı üzerlerine. Bakın red kullanırken bazıları alıyor bunu çıtanın üzerine döküyor. Ya zaten arı bundan korkuyor, kaçıyor. Arı bir daha ona uğraşmıyor ki. Sonra faydalı olmadı. Olmaz tabii. Şimdi kapatalım. Evet. Kendi yaptığım 1 kiloya yakın fondon şekeri. Şu altta delik var. Onlar deliğini buluyorlar, yiyorlar. Ve 2'ye 1 oranında şerbetim. 2'ye 1 oranında bu. Artık stok yapsın diye uğraşıyoruz. Çünkü bunlar özellikle Buckfastlerde dikkat ettiğim şey çok yavru yapıyorlar. Tabi orantılı olarak da daha fazla bal tüketiyorlar. Biraz daha yoğun beslemek gerekiyor. Evet dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.